Çıktığı ilk günden beri çokça sevilen bir oyun olan Palworld'ün son güncellemesi. Sakurajima. Yeni paller, yeni silahlar, yeni düşmanlar, yeni eşyalar, yeni patronlar ve en önemlisi yeni bir ada. Bakalım bizi neler bekliyor? Naber millet, umarım iyisinizdir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Palworld'ün uzun zaman sonra çıkan en büyük güncellemesi Sakurajima'yı oynuyoruz. Ve oyuna girdik ama en son bıraktığım nasılsa o şekilde kalmış. Evet, biraz dağınık. Neyse hemen şöyle kısaca bakacağım neler var. Seviyemiz elli beşe çıkmış. Bu güzel. Bir sürü silah ve eşya var. O da iyi. Tamam, şunları açabilirim. Biraz küre yapmaya ne dersiniz? Sanırım bazı şeylere ihtiyacım olacak. Neyse ki burada madenim var. Maden işleri nasıl gidiyor? Güzel. Maksimum kaç tane? Basalım biraz. Tamam dostum, sen onları eritirken ben bir şöyle bir haritayı kontrol edeyim. Haritada neler var bakalım hemen. Evet, sanırım adımız bu tarafta. Hemen oraya ışınlanalım bakalım nelerimiz varmış. Tamam ama gitmeden önce biraz yemek takviyesine ihtiyacım var. Şuradan biraz domates alabilirim. Uçuyoruz. Bu da ne? Bir yere meteor düşecek. Sanırım şurada. Evet, şu an bekliyorum. Bakalım meteordan ne çıktı? Selin. Evet, yeni patronlardan biri çıktı. Ha, bu arada başka abiler de var burada. Hemen kaçalım şuraya. O da ne? Kermit. Sakın öldürme. Hayır. Maalesef Kermitcik, seni şöyle bir vurmak zorundayım. Aha, ikincisi de saldırıyor bana, kaç. Burası biraz tehlikeli olmaya başladı. Hop. O da ne böyle? Merhaba kardeş. Bu da ne? Oh. Sanırım savaşmaya başladık onunla. <laughs> Bir meydan okumaydı bu. Tamam, saldırabilirsin Jet. Olamaz, Jet mi ölecek? Hemen Paladius'u çıkaralım. Onu da patlama özelliği koymuşum. Bum. <laughs> Tamamdır. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Evet, senin meydan okumanı kabul ettim ve seni yendim. Yalnız buradaki kermitler bana saldırıyor. Sakın bana diğer patronu öldürdüğünüzü söylemeyin. Olamaz. Onu öldürmüşler. Yakalayacaktım. Maalesef burası bayağı bir karman çorman olunca. Bakalım burada neler var. Meteor taşları acaba ne işe yarıyorlar? Tamam, bu kadar yeterli sanırım. Mantarlarla dolu bir ada. Evet, şirin kurbağalar sizi. Şu an kırk seviye yakalayacak kadar pal topum yok üstümde ama ya da vur gitsin. İşte şirin mantarcıklar. Hayır. Kaç. Toprak saldırısı. Bu ada bayağı bir tehlikeli.
Şöyle biraz uzaklaşsam iyi olacak. Burası çok tehlikeli olmaya başladı. Pek dost canlısı değiller. Şunu yakalamak istiyorum. Hayır. Yakalamak istiyorum onu. Yakalarken öleceğim. <laughs> Ho ho olamaz. Bu da neydi böyle? Geyser saldırısı falan mı? Çok şirin bir tipi var. Gölün içerisinde bir baraka var. Kimse yok mu? Olamaz, sıkıştım. Sıkıştım. Olamaz. Maalesef içinde hiçbir şey yok. Bu arada kurbağalar saldırmaya başladı. Kaç kaç kaç. Pekala, buradakileri yakalamayı deneyebilirim. En azından bir tanesini yakalasam iyi olacak. Doğrudan bana saldırmaları biraz garip oldu. Hadi gel bana, gel bana. Gel bakalım minik kurbağa. Giga ile bunu yakalamaya çalışacağım. Evet, sonunda onu yakaladım. Bunlar da ne böyle? Ninjalar. Jet, hadi saldır bakalım. Oo, çok hızlılar. Burada dikkatli olmalıyım. Bir tanesi üstüme geliyor. Kaç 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 kaç. Bir de şöyle yapalım. Bu abiler bayağı bir sıkı çıktılar. Hadi öyle ma. Tamamdır. Bunlardan kurtulduk. Maalesef Jet'im öldü. Palladius da savaşta ölmüştü. Pekala. Biraz küreye ihtiyacım var sanırım. Onları yakalamak için. Bu yüzden teleporta geri dönüp onları yakalamak için gerekli küreleri üretmem gerekiyor. Bu arada şu molozlar da nedir? Efsane küre verdi. Çok iyi. Dog coin mi? Sanırım Dogecoin gibi bir şey olmalı. Oh, çok ağırlaştım. Yürüyemiyorum. Hadi az kaldı. Çabuk ol, acele et. Pekala, bunu bıraktığımıza göre devam edebiliriz. Bakalım tamirlik bir şeylerimiz var mı? Tabii ki. Hepsini tamir edeceğim neredeyse. Bu arada yeni gelen eşyalardan biri. Cattiva'ya gözlük mü? Çok havalı olacaktır eminim. Neredesin Cattiva? Gerçekten havalı bir şey. Ne kadar güzel <laughs> zıplaya zıplaya gidiyor. Hayır. Hadi Kermit. Vur bakayım şunları. Çok güzel. <laughs> Ha, olamaz. Ölecek. Ha, kaç. Maalesef çok güçlü değil. Lulular. Sizlerden de bir tane yakalayalım. Ya bu çok tehlikeli. Maalesef öldürdü. Orada bir satıcıya saldırıyorlar. Hemen kurtaralım onu. Senin düşmanın benim de düşmanımdır. Bravo Jet, çok iyiydi. Geberdim mi? Hayır, onu değil. Olamaz, satıcıya ateş ettim. Hayır, bu satıcı değilmiş. Ben bunu satıcı sandım. Bu da bir ninjaymış.
Ve karanlık bir mağaranın içindeyiz artık. Kikitler. Ha, bunlar aynı armadillo'ya benziyorlar. Olamaz, kikitler sıkıştı burada. Kaçacak yeriniz yok artık. Tamam, Kikit artık benimsin, seni de yakaladım. Diğerleriyle uğraşmaya gerek yok artık. O da ne öyle? O nasıl yürüyor? <laughs> Şunun yürüyüşüne bakın. <laughs> Kaçışa bak. Bakalım patronun odası nerede? Herhalde buranın sonunda olabilir. Sanırım geldik. Kikit'in patronu. Sert bir şekilde saldırdıklarını söyleyebilirim. Bunlar biraz sert çıktı. Bayağı güçlü saldırıları var. Sakın öldürme onu. Yakalayacağım. Hayır. Az daha ölecektim. Hadi artık inadı bırak, yakalan. Neredeyse bütün efsane kütlelerinden kaçtı. Ve sonunda yakaladım. Evet, adayı keşfetmeye devam ediyorum. Bakalım adada daha neler var. Trickster. Sanırım akrep. Bakalım ne gibi saldırısı var. Bir kere de öldü. <laughs> Burada da bir Anubis heykeli var. Aynı diğer haritada olduğu gibi. Sanırım burada Anubis olabilir yine. Ya da başka bir şey. Evet, Menasting'in terrası. Hadi bakalım Frost, şu an elimdeki en güçlü karakter sensin. Diğerleri maalesef öldü. Silahım kırık olduğu için çok fazla etkili olmuyor ama ben Frost'un bir iş yapacağına eminim. Bu arada staminam düştü. Frost geri gel. Şu kurbağacığı salacağım şu an. Sen biraz dinlen. Hayır, öldü. Kurbağacık ölme. Kurbağacık sen neler yaptın öyle? Evet, maalesef elimdeki imkanlar nedeniyle biraz savaşımız uzun sürdü. Hadi Frost. Bunu sen yaparsın. Bu arada elli dört seviye. Bunu yakalayacağımı sanmıyorum hiç. En azından elimdeki kürelerle. Bu arada o kaçmışken biz de dinlenebiliriz. Savaşımız daha bitmedi. Olamaz. Bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Bunlar olmasın. Bunlar olmasın lütfen. O da ne? Yanıma uçarak geldi. Maalesef işi bozdular. Ne yapacağım? Ben onu bir şekilde çekmem gerek.
Hayır. Onu yakalayacaktım maalesef. Öldürdüm. Hepsi bunlar yüzünden. Neyse artık gidelim buradan. Başka zaman yakalarız onu. Pekala. Şurada bir şey daha var. Bir sandık. Ne? Bu sandık açılmıyor. Ha, <laughs> o da ne öyle? <laughs> Onu sandığa benzettim ama bir çok hızlı kaçtı. Sanırım yakalayamayacağım. Sanırım burada bir patron daha var. Bakalım bu neymiş? Noklum. Hadi Jet, sende sıra. Bakalım bu yaratığın saldırıları neymiş? Bayağı güçlüymüş. Sen nereye kayboldun? Gel bakalım, daha işimiz bitmedi. Evet Frost, hadi bakalım. Alırsın sen onu. Hmm, sırtındaki şeyi bir bumerang gibi çevirdi. Hadi Frost, çok iyi gidiyorsun. Bu arada kürelerimi hazırlasam iyi olacak. Sanırım yakalayabilirim. Artık jet'e ihtiyacım yok. Hadi gel birebir. Olamaz. Evet, çok fazla kürem yok. Bu yüzden bunu yakalamak çok önemli. Evet, yakaladım. Noktamı da yakaladım. Bayağı güçlü bir pale benziyor. Dezemo. Deve kuşunu andırıyorlar. Oo, bayağı da hızlı. Pine saldırınca hepsi birden geliyor üstüme doğru ve çok hızlı bir şekilde geliyorlar. Hadi. Evet, işte bu. Dezemo'yu yakaladım. Evet, sen de yakalandın Prickster. Şurada bir yer daha var. Sanırım arenanın girişi. Ve arenamız. Tabii arenaya girmeyeceğim. Şöyle bir bakmak istiyorum sadece. Evet, sanırım karşımızda bir petrol platformu. Devasa bir petrol platformu ile karşı karşıyayız. Bu da ne? Olamaz. Olamaz. Ateş ediyorlar. Hayır, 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 hayır. Nasıl kurtulacağız onlardan? Hemen kaçmalıyım. Olamaz, kaçamıyorum. Bu da ne böyle? Nasıl bir şeydir? <laughs> Öldük. Sanırım oraya yaklaşmak çok zor olacak. Neyse ki eşyalarımı kaybetmedim. Demek ki orada suyun içerisine düştüğümüz için eşyalarımızı kaybetmedik. Oraya gitmek biraz sıkıntılı olacak. O yüzden şu an için oraya gitmeyeceğim. Pekala millet, videomuzun sonuna geldik. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip paylaşmayı, aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.